Hele durasın be! Niye duracakmışım ha? Bunun kellesini almak senin değil, İhanet etti Ertuğrul Bey'imin hakkıdır.
Sizde ihanetin kör hançeri varsa bizde de hakkın kılıcı var. Bu cihanda ihanetin damarları kuruyana kadar oluk oluk kanınızı dökeceğiz.
Bamsı Alpbaşı, Bamsı Alpbaşı. Bamsı Alpbaşı. Beyim, beyim Bamsı Alpbaşı bayıldı.
Bamsım, kardeşim, yiğidim uyanasın hele.
Bamsı açasın gözlerini Bamsı.
Tez yürüyün, tez yürüyün, kervansaraya götüreceğiz. Bismillah. Hadi, hadi, hadi. Hadi kardeşler.
Ah Sugay kızım. Neredesin be kızım? Neredesin?
Destur var mıdır?
Gelesin Artuk Bey. Artuk Bey, Sugay Hatun evladının mezarını ziyaret etmek istedi. Ben de Alplerle birlikte gönderdim. Lakin bu vakit oldu. Ne Sugay Hatun ne de Alpler obaya dönmediler. Bu hiç hayra alamet bir şey değildir. Osman'ım içeride hem açlıktan ağlar, sızlanıp durur.
Mezarının nerede olduğunu söyledim Hayme Hatun. Tez peşine Alpleri göndereyim.
Destur var mıdır Aymana?
Gelesin Dumrul.
Otağa güçlükle gelmiştir Aymana. Size diyecekleri vardır.
Hele getiresiniz söyle.
Ne oldu evladım sana böyle? Sugay Hatun, diğer Alpler nerededir?
Sugay Hatun'u kaçırdılar Haymana.
Sen ne dersin?
Kimdir? Tanır mısın?
Tanımam artık beyim. Yüzleri kapalıydı. Diğer kardeşim şehit oldu. Mani olamadım beyim.
Aman yarabbim.
Günkut, Dumrul, tez Alplere haber edesiniz. Her yer didik didik aranacak. Sugay Hatun bulunmadan obaya dönülmeyecek.
Emredersin.
Emredersin Artuk Bey. Haydi tez şifa çadırına götürelim.
Kimdir bunlar? Ne isterler Sugay Hatun'dan? Allah'ım. Yardım et Allah'ım. Yardım et.
Canımızı bağışlayın. Hancı Hristo hizmetinizde. Canımıza dokunmayın. Dokunmayın bize. Dokunmayın bize.
Hancı, ben Süleyman Şahoğlu Ertuğrul. Moğollar misafirindir.
Hoş geldin beyim.
Bize tez sıcak su ve bez getiresin, tez.
Koş Eftelya koş. Koş. Sıcak su ve bez getiresin Ertuğrul Bey'ime. Hadi Eftelya çabuk.
Haydi haydi çabuk!
Tez müdahale etmemiz lazım. Fazla kan kaybetmemeli. Az kaldı.
Hadi sıcak su nerede kaldı haydi!
Geldik beyim, geldik.
Çabuk! Nöker mi yaralı?
Dayan yiğidim.
İyi olacaksın kardeşim. İyi olacaksın. Bak kendi ellerimle temizlerim yaralarını. Hem kardeşlerinden şifa tez gelirmiş derler.
He ya, he ya. Haydi kardeşim. Haydi aç gözlerini.
Hayatımı kurtardın diye canımı sana borçlu olduğumu sanmayasın.
Canını vazifemdir diye kurtardım Noyan. Onun dışında zerrece umurumda değildir.
Ertuğrul Bey'im, müsaade edersen biz de yaralılara yardım edelim Ertuğrul Bey'im.
Eyvallah hancı. Abdurrahman, sen dışarı çıkıp Alplerle birlikte nöbet tutasın.
Emrolur beyim.
İyi olacaksın kardeşim. İyi olacaksın.
Haydi yiğidim. Haydi kardeşim benim, haydi.